<sighs> Kızlar kızlar hadi kalkın. An- annelerimiz uyurken havuza gidelim hadi. Ne oldu Chelsea? Hadi kızlar gidelim havuza annelerimiz uyurken. Tamam tamam hadi gidelim o zaman. Ama ilk önce arkadaşımızı da uyandıralım. Hadi hadi kalk. Tamam tamam. Ne oldu yine? Hı. Havuz annelerimiz uyurken gidebiliriz. Hadi havuzu açalım. Açıldı. Zaten açılmış. İlk önce ben başlıyorum. Ses çıkartmadan yapmamız lazım. Aha, sırada benim. Herkes girdi içeriye. Ne kadar eğlenceli bir şey böyle. Hadi oynayalım biraz suda. İlk önce ben, ben nasıl geleceğimi şimdi biliyorum. Hadi gidelim. Ben nasıl geçeceğimi de biliyorum. Çok iyiydi Chelsea. Çok iyiydi. Alkışlıyorum seni Chelsea. Hadi şimdi ben kalkıyorum çocuklar. İşte ben biraz da şurada yatayım. Sırada ben varım. Sırada ben varım. Ben böyle yatacağım. Böyle gideceğim suya hop. Çok eğlenceliydi. Ben çıkayım biraz. Hop. Sırada ben de. Gideyim. Hop zıpladım. Hop bam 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 bam. Ben de Chelsea gibi gideceğim. Hop. Ben de biraz dinleneyim. Aa, bu sesler ne böyle? Dur da Barbie'yi de uyandırayım. Barbie, Barbie bu ses ne böyle? Ben de bilmiyorum. Gecenin saatinde kim olabilir acaba? Barbie kalk. Bu ses acaba gecenin saatinden nereden geliyor böyle? Ben ben arkaları gezeceğim karavanı. Tamam Barbie. Kimse yok. Biraz da kaydırağa bakacağım. Kimse yok. O zaman ben bir de havuza giriyorum. Hadi görüşürüz. Bir de ben içerilere bakıyorum. Kimse yok. O zaman kızlar ben havuza giriyorum. Hop.
Siz miydiniz böyle? Neden yaptınız? İlk önce senle konuşacağız ufaklık. Gel buraya sen. Sen gecenin saatinde ne işin var? Orada senin kaydıraklarda, havuzlarda. Canım istiyordu. Canın istiyor diye yapmana gerek yoktu. Gecenin saatinde neden havuza girdin? Gecenin saatinde havuza mı girilir? Allah Allah. Gecenin saatinde ya televizyon izleyecektin azıcık ya da havuza girmeyecektin ya da uyuyacaktın. Of ya, hadi şimdi uyuyorsun sen. Of ya of. Oflama o zaman bana. Doğru banyo gidiyorsun hemen. Burada yıkanacaksın, çıkacaksın. Haydi görüşürüz. Kapatalım. Şimdi öykünü alma sırası. Sen geliyorsun. Neden böyle şeyler yapıyorsun gecenin saatinde? Bana bak, kızdırıyorsun ama beni. Anne ya, biraz eğlenmek istedim ya. Hem eğlenmek de benim şeyim değil mi? Hayır canım, ama gecenin saatinde olmaz bunlar. Bak sana çok sinirliyim, en çok da sana. Sen haber vermişsin arkadaşlarına, doğru mu? Evet, ben haber verdim. Ne var? Gece saatinde ya televizyon izleyecektin ya da uyuyacaktın. Bana bak. Doğru duşa. Şimdi. Şimdi öyküde sıra. Rın dın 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 dın. Rın dın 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 dın. Sen gel çabuk buraya. En çok da sana kızgınım. Sen neden gecenin saatinde oralardasın kızım? Bak seni en çok ben seviyorum. Başka kişi sevmiyor. Ben sana bayılıyorum. Ama sen çok oldun artık. Anlıyor musun beni? Doğru duşa sen de. Af ya, bu kadar nefretlik çocuklar mı olurmuş böyle? Uykum kaçtı şimdi de.
Uykun kaçtı biliyor musun ya? Bu ne böyle bağırık akşamdan akşama? Evet canım ya. Doğru duşa dedim. Valla en iyisini yaptın ya. Hadi ya. Hadi bir şeyler yapalım artık. Havuza gireceğim ben. Sıcak bir havuza girmek benim için çok iyi. Neyse. Ben girmeyeceğim, uyuyacağım direkt. Ben direkt uyuyorum hadi. Ben şurada yatayım. Ben de şurada yatayım bari. Bari aslında. Bari lari. Camdan ben bakıyorum, kimse beni göremiyor ama. Herkes ha, bir şeyde. Havuz bakayım dolu mu? Evet dolu dolu. Çok iyi. Ben kaçayım da biraz alışveriş yapayım. Hemen bakayım burada çalınacak neler var. Vay, bu karavanı çalıyorum o zaman. Yeni geldiğim yer burası işte. İşte burası artık benim karavanım. Herkes kendini yerde bulunca ne olacak acaba? Ama kendi havuzu da boşaltmam lazım. Koşuyorum havuza. Bom bom. Ben hemen çık çık. Kürekçi. Şık şık şık. Artık tam karavan benim için yapıldı. Bayrak savrulsun. Bayrak savrul yukarıya.